Kalacak. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oynuyoruz. İzlemede kalın. İşte oyunumuz. Bilenler bilir. Yani Granny. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte bir hile göstereceğim. Hile sayesinde bir tane hemen çekiçli yer var. Orayı kırmanıza bile gerek. Hadi bakalım, bay bay. Oynuyoruz. Ama bu sadece day birde oluyor. Day üç falan ikide bile olmaz. Arkadan ses geliyorsa kuşum var. Adı Bulut. Dur, ilk önce şuradan şeyimizi alıyorsunuz. Onu öldürdü bizi. Olmayabilir. Heh. İyi. Hemen geliyorum. Bekleyin lütfen. Tam güzel. Buranın dibinde buraya atıyorsun. Gidiyorsunuz, bu buraya gelecek, burayı kıracak. Şimdi. Ha bak gel şimdi gelecek, burayı kıracak. Ya şu düşmeseydi. Düşmeseydi çok iyi. Domuz düşmemesine fayda var. Gelecek ya. Görmedi. Şimdi açalım. Buraya buraya kırabilir. Olmadı nedense. Dur bir.
Kırılmış olabilir. Yeniden deneyeceğiz. Daha ikide de oluyor diye hatırlıyorum. Daha üçte de oluyor ama daha dörtte olmuyor. yirmi dörtte olmuyor. Biraz yavaş yürüyor şimdilik. Yanında. Yok gitti ya. Güzel olmaz. Granny'nin yukarısı nasıl? Olur mu ki? Olur. Buraya gelir mi? Aşağı git. Bakın geldi. Yes be, bakın. Gördüğünüz gibi kırdı. Böyle kırıyor. Bu yüzden hiç kamera şey yapmanıza gerek yok, çekiç. Çekiçle kırmıyor ama aslında böyle bir şey yaparsanız hiç kırılır. Böyle çok basit bilgi. Mancıcık alın. Geliyor. Şuralarda bakalım. Gidebilir miyiz ki? Girebilir. Bunu şuraya kendimiz. B. Niye? Gelebiliriz.
Oh. Koştum nasıl koştum? <laughs> Koştura koştura. Bu sefer birlikte Granny'yi bitirmeye çalışacağız. Hiç bitiremedim. Yani iki üç kere bitirdim diye hatırlıyorum. Ama da çok zor. Değil. Gene geldi. Abim sen benden başka şey. Ana. Durduğum yer. Dışarı çıkacağım. Çıkacağım. Ve acaba inşallah. Oh. Bir. Sen orada bu kapı buradan bir şeyle vuracağız. Ne var? Bu bana aşağı kaçtı güzel. Gidelim. Araba çaldılar. Arkadaşlar ölüyordum aslında. Dur şuraya gideyim. Buraya gelecek. Şuraya çıkamam. Heh, çıktık. Oy. Dur, tamamen dışarı çıkalım. Dışarı çıkalım. Şuradan. Dışarı çıkalım. Hadi buradan da dışarı çıkalım. Şunu şöyle dışarı koy. O dışarıda, korkmayın. Bakın şu.
Şurada. Ana gitti. Dümdürük. Oh, bitiremeyeceğiz. Videomuz bu kadardı. Ama devam etmemi istiyorsanız abone olup like atın. Bir gün de burayı açacağız. Şurada da bu arada iskelet var. Ama görüşürüz. Öbür videomda eğer yüz like yüz abone gelirse bu oyunu bitireceğiz. Arkadaşlar. yüz abone oyunu bitirme günü. Anlaşıldı. Burada da silah malzemeleri oldu bak. Hadi bakalım. Görüşürüz.